Bugün Candaroğulları Beyliği dönemine uzanan, derin bir mazisi olan Taşköprü Beyköy'ünde bulunan tarihi Beyköyü Camii'ni gezeceğiz. Yolculuğuma Kastamonu'dan başladım. Taşköprü ilçesine ismini veren tarihi Taşköprü'yü görüp Kornapa Köyü Camisi'ni gezdikten sonra Beyköy'üne doğru yola koyuldum. Ve caminin önündeyim. Cami Taşköprü Beyköy'ündedir. Köy adından da anlaşılacağı gibi Candaroğulları dönemi hükümdar ailesine mensup bazı devlet ricalinin ikamet ettiği stratejik öneme sahip köylerden birisidir. Mevcut kaynaklara göre buraya ilk yerleşen bey Alparslanoğlu Mehmet Bey'dir. Köyün adıyla anılan ve halen kullanılmakta olan cami, köşelerde ve giriş tarafında kesme taş, beden duvarlarında moloz taşı kullanılmak suretiyle yapılmış sade planlı, çatısı ahşap ve omuz kırma tekniğiyle yapılmış bir binadır. Son zamanlarda duvarları sıvanmış, çatısı duvarların dışından dikilen sütunlarla desteklenmiştir. Günümüzde minaresi yıpranmıştır. Bahçesinde şadırvanı ve musalla taşı bulunan camiye 7-8 basamak ile çıkıldıktan sonra ilk kapıdan girdiğimde cümle kapısı ile karşılaşıyorum. Doğu tarafında bir kapı daha var. Batı tarafında minare merdivenine ulaşan kapı mevcut. Doğu tarafındaki kapıdan son cemaat yerine giriliyor. Isınması daha kolay olduğu için kış aylarında burada namaz kılınıyor. Kaynakçaya göre çift kanatlı olduğu söylenen ancak günümüzde yenilenmiş tek kanatlı kapı ile harime giriyorum. Tüm camilerde olduğu gibi cümle kapısından girdikten sonra doğu ve batı yönlerde mahfiller mevcut. Sağ taraftaki mahfilden üst kata kadınlar mahfiline çıkılmakta.
Kaynakçaya göre taş olduğu belirtilen mihrap günümüzde fayans ile kaplanmak suretiyle orijinalliği kaybedilmiş. Minber ve kürsü ahşap ve basit. Kaynakçada anlatıldığı üzere şu an yerinde olmayan kitabesindeki bilgiye göre caminin Hicri 834, miladi 1930 yılında Abdullah Bey oğlu Efendi Bey isimli emir tarafından imar edildiği yazılıdır. Kitabede geçen ammere ifadesi caminin sıfırdan yapılmayıp mevcut olanın geliştirildiği, ihya edildiğine işaret etmektedir. Dolayısıyla Efendi Bey, Alparslanoğlu Mehmet Bey'in inşa etmiş olduğu camiyi genişleterek yenilemiştir. Kitabedeki tarihten bir asır sonra tutulan 1530 tarihli muhasebe defterinde caminin adı yine Mehmet Bey bin Alparslan Camii diye kayıtlıdır. Takriben 1 metre eninde taş duvarları bulunan caminin kuzey cephesinde hiç pencere yok. Doğu ve batı cephesinden ikişer sıra, kıble tarafından ise tek sıra pencere var. Üst sıradaki pencereler dıştan içe doğru genişlemekte. Cami duvarlarının alt kısımları ve mahfil korkulukları lambir ile kaplanmıştır. Ahşap olan tavan doğu batı ve kuzey güney yönünde tahtalarla kapanmıştır. Tavanın orta kısmı tahtaların enine ve boyuna yerleştirilmesi suretiyle desen verilerek içe doğru bir göbek meydana getirilmiştir. Tahtaların birleşme yerleri çıta ile kapatılmış, göbek deseni üçgen kesim çıta ile çevrilmiştir. Kadınlar mahfili ahşap direkler üzerine yerleştirilmiştir.
Kaynakçaya göre haremin tam ortasında ana kirişleri taşıyan bir direk olduğu belirtilmiştir. Yine kaynakçaya göre 1430 yılında tamirat geçirdiği ya da ilaveler yapıldığı, dolayısıyla ilk yapım tarihi bilinmeyen Beyköy Camii, vakıfların himayesinde olmadığından günümüzde bilinçsizce müdahaleler nedeniyle orijinalliğini yitirdiği görülmektedir. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.